Vazgeçtim. Adam mesela tehlikeli. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Gel gö- gözüne bakayım.
Gel.
Harbiden.
Pardon.
Diyarbakır On Gözlü Köprü.
Fotoğraf çekiyorum. Hanımefendi. Hanımefendi.
Evet, Diyarbakır. Karpuz yemeye geldik buraya On Gözlü Köprü'de. Her mevsim burada karpuz varmış.
Bir şeyin dışında olanları ona devam edelim.
Yalnız çok güzelmiş değil mi burası?
Anne sana alayım mı? Sonra aşkım. Getir. Getir bana ya. Geçme ya. Biraz sıkışacağız çocuklar.
Hoş geldiniz. Ulu Cami, Diyarbakır Ulu Cami'ye giriyoruz.
Arabası varmış evet. O zaman yanımızda.
Nerede Aslılar? İçine girecek miyiz caminin? Aslı içine girecek miyiz?
Ben girmeyeceğim.
Nasıl, güzel mi içi?
Şimdi bu kadar girdi sonra. Şuradan bak. Camdan bak ya.
Gel bakalım. Buradan mı? Şuralar ne?
Anne üst kata gitmiş kız kadın.
Şu anda güneş sina, güneş saatindeyiz.
Demir ya. Şu anda gölge yok. Güneş yok ki.
Bak şu anda saat kaç belli değil. Ama bak bu bulutlu olduğunda nasıl anlaşılıyormuş saat?
Yok, görünmüyor. Güneş yokken göremezsin.
Ama işte evet değil mi sonuçta yağmur yağdığında bulutluyken hava.
Sadece güneş varken.
Saatini gösteriyor. Kaç oldu? El Cezire buraya yapmıştır.
Gölge mesela geliyor, şuraya geliyor, oraya geliyor. Durumuna göre. İnce
Gölgesi saati gösteriyor.
Bunu çekmiş ama.
Şu anda saat altı, orada kaç saat şu anda? Bakın bakalım.
He?
El Cezeri'nin yaptığı saat bu.
Eski tabii. İslamiyet'teki
Sağdan sola doğru yaklaşık dokuz dilim halinde. Yalnız güneşin burayı gördüğü zamanlarda şey yapıyor.
almışlar buraya devam
Gölgesini arkaya uçtaki oktan üçgen şeklinde.
Sülüklü Han, meşhur Sülüklü Han. Çok kalabalık, hiç oturacak yer yok. Değil mi? Oturacak yer yok.
Evet.
Pardon hocam, geçebilir miyiz?
Ulu Cami, içini gördük. Şimdi ciğer yemeye gidiyoruz. Gerçekten bugün çok kalabalık burası. Bayramın üçüncü günü, Ramazan Bayramı'nın iki bin yirmi dört. Diyarbakır aşırı bir yoğunluk, kalabalık. Of of. on kilometre yeri bir buçuk saatte geldik arabayla.
İki senedir ilk defa oturmuş bir yemek yemiş, ısmarlamış.
Şöyle alabilirsin.
Evet, tam bir saattir Diyarbakır'da bu ciğeri bekliyoruz. Nereye sorduysak hiçbir yerde söğüş kalmamış. O yüzden e, ciğer e, veremeyiz diyorlar ve her yerde kuyruk var. Aşırı bir yoğunluk, aşırı bir kuyruk var ve buradaki esnafla muhabbet ettik. Dedim ki madem niye çok ciğerci açılmıyor? Her adım ciğerci burada dedi ve hepsi de böyleymiş. Diyarbakır'da en çok para kazananlar ciğercilermiş. Ciğerciler milyonlukmuş burada.
İyi, tamam.
Ha, içinden mi alayım? Şunu alayım bir de şunu alayım.
Şükür geldi ciğerimiz.
Kuzu var mı?
Yiyeceğiz. Şükür yani. Şükür.
Çatal almadın mı anne sen?
Vallahi